Hepiniz hoş geldiniz. Yine geldim.
Dün hemen masa iptal edildi.
Bu başka bir bölümdeki para.
Uğraşıyor. Bugün işte saat farkından dolayı yarına denk gelecek konuşacağız.
Ben bu koleksiyon zarfındaki paraları gösteriyorum.
Trump'ın doğum günü. Bunu bir şova çevirecek. Bir yanda tarihi de bir gün.
Bende 3000 Endonezya parası var bende.
Kahve ne dersiniz?
Şimdi müzakereler 2 ay önce başlatarak bir 2 aylık bir süre konulmuştu.
Bir tane binlik, bir tane 2000'lik. Tamam mı? Bunlar ne kadar?
60 gün.
7 liradır kesin.
Dolayısıyla 61. günde bunlar gerçekleşmesi aslında ilk günler 61.
Bunlar böyle arkadaşlar. Şimdi
günün hesabı yapılmış gibi bir sonucu da ortaya çıkarıyor bence.
yerli eski paramız, yerli Türk parası. Gördünüz.
Müzakereler başladığında Gökhan Hocam çok iyi hatırlayacaktır.
Şimdi Arabistan bir yerler.
Aslında Amerika Birleşik Devletleri'nin tavrı çok böyle uzlaşmacı bir tavırdı.
Şurada gördüğünüz. Bu da aynısı. Muhammed Eminönü'nü aldık.
İran daha uzlaşması istemeyen taraftaydı.
Şaka şaka Eminönü'nü aldık.
Neyi kastediyorum?
Bunu Pendik'te buldum.
Uranyum zenginleştirme meselesinde Amerika Birleşik Devletleri belli bir orana kadar, yani Trump yönetimi belli bir orana kadar İran'a müsaade edilebileceğini söylüyordu.
Anadolu yakasında Pendik'te eski para bulunuyordu. Aldım. Çok eski Pendik'te. Bu da Çin Jiaosu.
Fakat ne olduysa her ne hikmetse birden Amerika Birleşik Devletleri müzakereler ilerlerken sıfır uranyum zenginleştirme kartını koşmaya başladı.
Bu da 1980'e ait. 50 drami. Bu aşırı eski.
Yani İran kesinlikle İran içerisinde uranyum zenginleştirilecek, zenginleştirilmiş uranyumumuz
Bulgur paralarım. Böyle.
Özcan Tükeş, görüntü kaçmadan söylemek istediğim için lafınızı bölüyorum ben.
var.
Tekrar o anı ama canlı.
Üstteki eski bir leva.
Bir İsrail o an nasıl yansıdı görebildiniz mi bilmiyorum. Belki Gökhan Hocam görmüştür. Sivil bir vatandaş sırtında makineli tüfekle geziyor.
Şimdi durun arkadaşlar. Şurada Hindi rupimiz var.
Yani bu da İsrail'in aslında bakın özellikle bu kadrajı da tercih ediyor olabilirler.
Hindi parası. Hindistan diyelim.
İnsanlar sırtlarında tüfekle geziyor.
Şurada da bir tane gözlük var.
Yani makineli silah adını da bilmiyorum.
10 grivnamız arkadaşlar.
Bayağı silah.
Böyle Ukrayna'ya ait.
Sanırız ve bilmiyorum tekrar gelir belki. Çok çarpıcı.
Yani sadece siviller böyle bir silahlanma içerisine girebiliyorlar.
Buna 5-1 gibi 5-1 5-1 yapıyorlar.
Biliyorsun Amerika İsrail'i aşırı sağcı bir bakan törenle Filistinlilere saldıran yerleşimci demiyorum ben onlara, işgalci, gaspçı.
Mesela diyorum arkadaşlar. Şu birlikler böyle. G birlikler. Burada G birlikler görüyoruz.
İşgal.
Çünkü başkalarının topraklarını gasp ediyorlar.
Bu ikilik ha.
Başkalarının malına, mülküne el koyuyorlar.
Haberiniz olsun.
Bunlara silah dağıtıyor.
Ya.
Silah dağıtıyor, oradaki sivilleri öldürsün diye, oradaki sivilleri evlerinden çıkarsın diye dağıtıyor.
Malawi 100 kvaça. Kvaçamız en güzeli.
İşte siviller burada artık sokaklarda da gezmeye başlıyor.
3 Küba pesosu. Hayatımda üçlük bir banknot görmedim. 100 Sovyet rublesi.
İsrail sokaklarında da gezmeye başlıyor.
Sovyet paramız da geldi.
Olası bir henüz buna dair bir emare yok tabii ama bir gün İsrail bu konuşmaya başlarsa bunlar daha görevlerini yerine getirecekler o zaman herhalde.
Bu da böyle. Kenya parası. Annemin eskiden aldığı para. Mısır 25 kuruş.
Ama şu anda maalesef Filistinlilere, Batı Şeria'daki Filistinlilere çok ciddi zulümler yapıyorlar.
Kağıt da var. 1000 İtalya lirası.
Bunu da hem Amerika Birleşik Devletleri hem Avrupa ülkeleri bugüne kadar finanse ettikleri için artık raporlarla bu suçun ortağı haline geldikleri.
İtalyano lirası. 1000 Lübnan parası 1K.
Denkleştikleri için şimdi yer yer bu yerleşimcilere yönelik, bu yerleşimcilere fon sağlayan kurumlara yönelik yaptırımlar uygulamaya başladılar.
50 Kırgız somu, 20 Kırgız somu. 1 lari, lira gibidir. Lari demek. Surinam doları.
İlginç, daha böyle şu mesele bence dağılmasın.
Gulden dinar bunlar.
Dev meselede. Şimdi dolayısıyla müzakereler geliştirme meselesinde bir yanda uzlaşma, yani daha kalıcı çözüm bulma
5 Etiyopya biri. Böyle. Arkadaşlar hepsini tamamladık. Bunlar böyle şeklinde eskiler. Abone olup like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.
Amerika Birleşik